Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben Milena. Bugün cevher toplamanın ikinci partıyla beraberiz. Kadir abiden yine bilgiler alacağız. Üzerinde gördüğünüz gibi 315K cevher var ve kendisi free to play bir oyuncu. Ciddi anlamda bu cevheri kendisi topladı, biriktirdi. Hatta sürekli üstünde çok fazla cevher oluyor. Toplamanın nasıl bir avantajını gördü, nasıl topluyor, bunun inceliklerini beraber konuşacağız şimdi. Umarım herkes için faydalı bir video olur. O zaman Kadir abiye dönüyoruz. Cidden hani hepimiz şaşırıyoruz sen böyle söylediğin zaman, işte ben bu kadar cevher topladım, ben şu kadar cevher topladım. İşte KVK'ya bir girip çıkıyorsun, cevherleri böyle toplayıp çıkıyorsun, bütün haritadaki cevherleri. <laughs> Yani her bir yarışma olsa birinci olacaksın. O hani bütün KVK haritasında en çok cevheri toplayan insan sen çıkarsın <laughs> bence. Çok büyük bir başarı.
Kesinlikle.
<laughs> Yani bunu nasıl yapıyorsun?
Ya
Bu sana ne gibi avantajlar sağladı? Bu videoda bunlardan bahsedeceğiz. Bizi bilgilendir, bizi aydınlat. <laughs> Biz de yapabilir miyiz bilmiyorum ama üstün bir yetenek bence bu. Evet.
bana göre ilk önce yani tamam cevher toplamayı herkes yapar ama ne kadar hızlı ve şey zamanı çalmazsa o kadar rahat topluyorsun, o kadar eğlenceli hale geliyor. Yani şöyle söyleyeyim.
İşte bunu nasıl yönetiyorsun mesela?
Ha, ben 30'luk cevheri bazen 19 dakikada, 20 dakikada topladım oluyor. Şöyle anlatayım. Elimden geldiğince kemik daha önceden birikmişti. Ben hiçbir zaman demirciden kemik üretmedim.
Hı hı.
O kemiklerle mavi ekipmanlar yaptım. Sonra her birine, bir komutanın her birine 4 set giydirdim. Yani bir set giydirdim.
Hı hı.
%30 toplama hızı sadece ekipmanlardan geliyordu. Dolayısıyla bu beraber topladığım insanlara göre daha avantajlı hale geliyordu. Ben mesela sonradan girsem bile yanındaki arkadaşın yanında cevher toplarken ondan önce çıktığım için en yakın cevhere ondan önce gidiyordum. Ve dolayısıyla bu bir bıkkınlık getiriyordu karşı tarafa. Ya benim topladığım yerde herkes kaçıyordu.
<laughs> Rakibi de bezdiriyor.
<chuckles> Bir zaman sonra tek başına kalıyorsun. Yani öyle bir şey ki etrafında 50-60 tane cevher var, hangi birine gideceğini şaşırıyorsun. Hani bunu öğrenince, <chuckles> hani bunu zevkine varınca öyle söyleyeyim, rahatlığına daha çok toplamaya başladım. Bir de ben şöyle
Ama taktik önemli. Önce rakibi bezdireceksin. <laughs> Sonra rahat rahat toplayacaksın.
tabii, tabii. Ben rakipleri bezdirmeden bu seviyeye getiremezdim. Bu kadar cevher toplayamazdım. <chuckles> Şimdi öyle rakipler ki hadi 30-40 milyonluk hesaplar olsa yine amenna tamam. Ama rakiplerim benim 3-4 milyonluk farm hesaplar. Yani sen daha önceki videoda konuştuk.
Ha, aynen.
Hani Böyle olunca dolayısıyla bir de bunlarla uğraşıyoruz. Ha ben mesela son KVK'da, geçen KVK'da toplam yerden 240K mı 260K arası cevher topladım.
Hı hı.
Toplamda 330K cevherle çıktım toplamda. Yani ödüller, etkinlik falan filan.
Hı hı.
Bu kadar cevheri niye topluyorsun, ne yapacağım, niye biriktiriyorsun falan dersen de daha çabuk gelişmeye yardım etti. Ben 360. günde T5 açtım. Yani tek seferde cevher harcama etkinliğinde tek seferde 170K cevher harcadım kitaba.
Hı hı.
Yani 17.000 kitap aldım yani öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bu da erken T5 açmaya yol açtı.
Yani şöyle mi yaptın?
Bir de onun üstüne
Sen Hisar'a işte kitap harcamadan direkt cevherle mi yükselttin Hisar'ını?
tabii canım ben Barbar Kalesi hiçbir zaman kesmedim ki.
Kaç seviyeden yükselttin?
Yani şöyle kesmedim. Şimdi Barbar Kalesi bana göre tamam yapılır edilir de. Şimdi 5 dakika durmadan Barbar normal Barbar kestiğin zaman zaten onun üstünden en kötü günde 200-250 cevher atıyordu. Bu da 25 kitaba geliyordu. Yani ben zaten Barbar'ı topladığımı verebildiğim kadar aslında oraya vermiş gibi oldum yani.
Hı hı.
Fark eden pek bir şey olmadı.
Ya sana şöyle sorayım. Gücün kaç milyondu cevher toplamaya başladığında?
Gücüm yani bu tesadüf yani illa da 20 milyon olsun diye değil. 20 milyona geldiğim zaman fark ettim ki artık kaynağım bayağı var. Hani şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Odunca da olsun 200 milyonu bulmuş taç olsun. Lan dedim ki bu saatten sonra tamam ben hazırım dedim.
Hı hı.
Cevher toplamaya başladım. Bir de cevheri toplarken bile hani rahattım. Arkamda çünkü farm hesabım vardı.
Hı hı.
Bir 12 milyondu o zaman. 12 milyonlu farm hesabımı bana topladığı kaynak yetiyordu yani. Hani kaynağım farm hesabım hazır olduğu için ben rahat rahat 5 kadar çıkıp topluyordum yani. Ha, ana krallıkta günde bir kat topluyordum.
Hı
Çok uğraşmıyorum yani vakte göre. Bazen işte vaktim varsa yani bir 8-9 saatlik 3K topluyordum ana krallıkta.
hı.
Hani şeyde KVK'da bu 7-8K yaptı.
Hı.
İşte benim rekorum bir günde 15 saatte galiba. 15 saatte 9.3K cevher topladım.
Nasıl yaptın?
Yani 9300.
9.3K.
Tabii 9300.
Bir haftada topladın değil mi? 9.3K'yı. Bir günde. Kaç saatte topladın? Kaç saatte topladın?
Saatte 9.3.
15 saat.
Tabii 15 saat. İşte bir hafta boyunca şöyle gitti.
Hmm.
Hani 9K, 7K, 8K falan topladım. Yani 7 günde bir 50K cevherle çıktım sadece yerini toplayarak. Ya böyle böyle biriktirdim. Hani bunu ne yapacağım derseniz yani
Bunu KVK'da mı yaptın?
tabii KVK'da ana krallıkta toplaman imkansız yani zaman yetmiyor.
Evet, evet.
KVK'da daha kolay. 3 seviye ya full.
Hı hı.
Bir de yani savaş çok yani müsaitken. Savaş varken pek mümkün olmuyordu.
Hı hı.
Yani arkaya çekiliyordum, topluyordum falan. Bu cevherler de aşama aşama ilk olarak genellikle yani hiçbir boş paketi harcamıyordum.
Tamam.
Cevher harcamayı bekliyordum. Her zaman cevher harcamaya denk getirdim.
Hı hı.
Oradaki her zaman 26 kafaya aldım. 50K 50K bastım. Hatta bu cumartesi günü bir cevher harcama gelirse son kez 50K basacağım.
Hı hı.
Bir 15 olacağım. Bir daha 50K'lık harcamayacağım. 14K 14K harcayacağım. Geri kalan artık bütün biriktirdiğim elmasları da çarklara gireceğim yani.
Hı hı.
Taketa, Guan Yu, Ramses falan diye sırasıyla gidecek.
Hı hı.
Biriktirmeye devam ediyorum. Takeda'yı bekliyorum. Yani şimdi daha öncesine kadar T5 olmak önemliydi benim.
Ama bir de şey sen de hani artık alıştığın için cevher toplamaya hani tutup da kaynak toplamak seni bir cezbetmiyordur, artık cevher toplayayım.
Tabii tabii.
Hani ne kadar VIP 15 olmuş olsam da yani gideyim çarkta harcarım, bir yerde harcarım.
Ya
Bir sürü zaten cevherle ilgili etkinlik geliyor. İşte bu neydi? Yumurta etkinliği vardı. Tam olarak ismini hatırlamıyorum.
evet.
Ekipman falan veren. Onun Heh, aynen.
Şövalye bir şey, kutsal şövalye bir şeydi galiba.
Kutsal şövalye gibi bir şeydi. Ya zaten Lilith bir sürü cevher harcayabileceğimiz etkinlik çıkardığı için yine cevher çok büyük bir önem kazandı. Bir de biliyorsun hani eskisi kadar barbarlar cevher vermiyor.
Vermiyor.
Yani net bir şekilde vermiyor.
Maalesef hiç vermiyor ya.
Yağmacı vermiyor. KVK'daki barbarlar vermiyor. Yani o yüzden yapılabilecek en mantıklı şey cevher toplamak. Eğer gelişmek istiyorsan, devam etmek istiyorsan. Ama çok zahmetli.
Ya zahmetli şöyle söyleyeyim.
Uğraş gerekiyor. Yani vakit gerekiyor. Şimdi ben kendi açımdan baktığım zaman yani ben oyunu açıp da sürekli mesela o orduyu götürüp sürekli onu takip edebilecek bir şeye sahip değilim. Çalışma biçimine sahip değilim diyeyim. Veya işte gün içinde sürekli hani oradan oraya oradan oraya bir koşuşturma halindeysen başında oturup da cevherin onu takip edemiyorsun.
Yani
Ha, o zaman ne yapıyorum?
o, tabii canım imkan.
İşte bilgisayarda arka planda oyun açık kalıyor. Orada işte boş vakit buldukça giriyorum işte. Atıyorum cevhere. Günde işte iyi kötü bir 500 cevher bile toplasam bu benim için bir avantaj sağlıyor. Yani şimdi İnsanlar hani belki şey bakabilir ya o kadar toplayacaksan hiç toplama daha iyi diye bakabilir ama şu anda kaynağa ihtiyacım yok.
Tabii canım.
Kaynağa ihtiyacım olmadığı için de hani cevher toplamak daha iyi. Ben 500 cevher toplayayım bir günde. Bu haftada 7 günde işte 3500 cevher eder. Onun yanında günlük olarak 100 tane zaten cevher alıyorum. Oradan bir 700 cevher gelecek. 4200 cevher elde etmiş olacağım bir haftada.
Hani diğer gelen işte ödüllerden falan hiç saymıyorum.
Aynen.
Hadi onlarla beraber de tamamen sallıyorum şu anda bir 5000 olsun haftada cevher kazancın. Hani cevher harcamaya çok rahat bir şekilde 50 bin cevherini elde etmiş oluyorsun.
Aslında daha fazla oluyor da
Ben hiçbir zaman şey sıkıntısı yaşamadım mesela. Aa, cevher harcama geldi işte 50 bin cevherim yok ne yapacağım diye hiç öyle bir sıkıntı yaşamadım.
ben de yaşamadım.
Çünkü ne bileyim hani sürekli işte hani aktif olduğun zaman barbarlardan oradan buradan sürekli bir cevher geliyordu. Ha şimdi gelmiyor. Gelmiyor ama ben cevher topladığım için oradan bir kazancım oluyor.
Bir de bir şu artı söyleyeceğim. Şimdi ben bu kadar cevheri biriktirdim ama biriktirirken de harcadım, bayağı harcadım.
Evet.
Normalde ben harcamasaydım bu son bir ayda 100K falan harcadım. Şu an 400K'yı geçmişti. Yani bir şey etkinliğine girdim.
Hı hı.
20 tane ekipman parçası almak için full çevirdim 48K falan.
Hı hı.
Cevher harcama 50K falan. Ben 400K'yı zaten geçmiştim. Ama önemli değil. Önemli olan topladığın cevheri çarçur etmemek. Yani boş yere nasıl olsa cevherim var diye şuna 100, şuna 200, şuna 500 diye harcamak. Ya ben öyle mesela çarkı çevirdim, sen de görüyorsun. 10 çark çevirdim.
Hı hı.
10 çarkta bile bedavaları kullanıp öyle çevirdim.
Hı hı.
Yani fazladan bir tane bile çevirmedim. Yani 200 cevherim gitmedi 200.
Mantıklı harcama yapmak lazım.
Tabii tabii. Yani o topladığın cevher mesela ben KVK'da 20 dakikada 460 bin mi 450 bin ne cevher topluyorum. Ha ben bir saçma sapan bir harcama yapsam benim bir saatim gidiyor. Yani.
E tabii ki. Yani sen aslında bu ince detaylar çok önemli free to play bir oyuncu için.
Ha,
Çünkü bu cevherleri ne kadar mantıklı harcarsak, ne kadar bizi ileriye götürecek şeylere harcarsak o kadar iyi oluyor bizim için. Mesela işte tutup da ben gelişirken, bu benim ikinci hesabım biliyorsun. Önceki hesabımda ben tutup da hiç işte çark çevirmedim.
hı,
Yani ne zaman çevirdim artık? VIP 14 olduktan sonra çark çevirme hedefim vardı. Çünkü ben VIP 14 olmadan hani günlük 3 heykel almadan çark çevirsem bana ne fayda sağlayacak? Bir de şöyle, ben çok fazla şöyle insan görüyorum ya, gelen her çarkı çeviriyor.
kesinlikle.
Elinde ne kadar cevher varsa gelen her çarkı çeviriyor. Ya kardeşim bak, senin komutanın fullenmediği takdirde bazı komutanlar yarım olarak da kullanılabiliyor da hani 5-1-1-1 olsun, işte 5-2-1-1-1 olsun. Bu sana bir fayda sağlamayacak. Çıkıp meydana savaşamayacaksın. Ama şöyle adam akıllı bir tane full veya da yarım bir komutanın olsa çıkıp meydanda onunla savaşırsın. O yüzden
Ya mor komutanla bile savaşabiliyorsun ben.
hesap hem geride kalıyor, hem cevherini boşa harcamış oluyor, hem VIP'sini yükseltemiyor.
Haklısın Baybars'a.
Yani hiçbir şekilde fayda sağlamıyor ki sana boş yere çark çevirmek. Ha çarkı çevir. Bak mesela sen ne yapmışsın? Burada işte 10 10 çevirmede verilen 5 tane heykel var. Onu almışsın. Onun yanında işte ekstra birkaç tane de belki heykel aldın. Hani o kadar çevir.
7 tane.
Veya da çark komutanında o gelen komutanı alacak kadar da çevirebilirsin ama buna bile gerek yok bence. Çünkü eğer komutanı kasma gibi mesela bir hedefin vardır. Çarkta alamadın diyelim. Sonradan da bu komutanı kasmaya karar verdin diyelim. Gidersin kart kralından alırsın. Kart kralını da geçtim. Şu anda işte bu her gün özel teklifte geldi. Bu çark komutanları artık burada çıkıyor. Hani ilerleyen zamanlarda.
Hı.
Gidip işte sen bir Cengiz Han alamadıysan buradan pakette de Cengiz Han'ı elde edebiliyorsun. Ha, bana göre işte ben hiç para harcamak istemiyorum bilmem ne diyorsan yine kart kralından 10 tane heykelini alabilirsin. Bu da yaklaşık yanılmıyorsam 10.000 cevhere denk geliyor değil mi? Yani bir 10.000 kadar cevher harcıyorsun.
Üf. Ben hayatta vermem ona. O komutanı açmam daha iyi.
Yani işte çarkını çeviremediysen bilmiyorum. Oradan almak bana daha mantıklı geliyor. Çünkü bütün hani çarkları çevirmek çok gereksiz bir şey. Ha şöyle 3 tane 4 tane mi geliyordu çark? 3 tane mi? 3 kere mi gel?
3 3 çark, komutan çark geliyor, bir tane evrensel geliyor.
3 kere.
3 artı 1.
Tamam, aynen. 3 tane komutan çarkı geldi diyelim. Bu 3 tane komutan çarkını indirimlileri çevirebilirsiniz. Bir de şu 10. kutuya kadar çevirebilirsiniz. Oradan zaten heykel gelecek. Yani zaten şöyle şu 10. çevirmeye kadar çevirsen oradan işte 5 tane bir heykel gelir. Ücretsiz var onu çevirirsin. İndirimli var onu çevirirsin. 10 tane çevirmede gelen 5 heykelle de komutanı her türlü elde edersin diye düşünüyorum. 5 kez çevirme 3000 burada evrenselde. Diğerinde 3600 olması lazım.
Evet. 3600. Aynen 3600.
Aynen 7200'e bir komutanı elde edebiliyorsun. Yani bazen şanssız olabilirsin tabii. Bunun da garantisi yok. Şanssız olabilirsin, gelmeyebilir.
Ya ben kendi örnek vereyim. Mesela bana bu çarkta 10 çevirmede 12 tane kafa geldi. 5 tane ondan 17.
Yani.
Şanslıydım ama 2 tane üçlü geldi.
Hı hı.
Şanslıydım. Ya sadece evrensel çevirmek mantıklı. Mesela ben Ether çarklarında hiçbir tane bir tane bile o 10 sandığı almadım yani. Edward'ı çevirmedim. Yani kasten komutanla odaklanmak da önemli.
Hı hı.
Yani elmaslarını boş yere harcamak gerek yok. Sadece bazıları çarktan hani bir iki tane kafa gelir kar ederim gibisinden çeviriyor 10 kere. Ha, onu bence onu da yapmamaları lazım. Gereksiz bir şey.
Tabii ki. Kadir abiye bu videoda konuğum olduğu için teşekkürlerimi sunuyorum ve cevherdir, çarktır bu konuları yeterince konuştuğumuzu düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Hepiniz hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Gelecek videoları takip etmeyi unutmayın.